Üzerinden geçeceğimiz, geçeceğiniz köprümüzün adını açıklamaya. İstişaremizi yaptık. İstişarelerimiz neticesinde evet. Tahmin edin bakalım nedir? Evet. Sevgili kardeşlerim, ekranları başında bizleri izleyen tüm milletimize, tüm dünyaya, evet, bizler kutlu bir tarihin varisleriyiz. Ve bu kutlu tarihin mimarlarını geleceğe de aynı şekilde taşımak böyle bir neslin görevidir, değil mi? Evet. Biz de dedik ki, evet değerli Başbakanımız, bakanımız beraberce şöyle bir değerlendirdik. Dedik ki adını Osman Gazi Köprüsü koyalım. Nasıl? Uygun mu? Güzel mi? Buralar zaten Osman Gazi'den bize miras değil mi? Osman Gazi Köprüsü'nden geç, Orhan Gazi ile bütünleş, ondan sonra ulaş burası ya. <laughs> Hayırlı olsun. İnşallah açılışında da beraber olmak üzere bu düşüncelerle bir kez daha açılışını yaptığımız kırk kilometrelik Altınova Gemlik Otoyolu'nun hayırlı olmasını diliyorum. İstanbul-İzmir Otoyolu projesinin hayata geçirilmesinde emeği geçen başta Başbakanımız, bakanımız, bakanlarımız, tüm teknokratlarımız, bürokratlarımız, yüklenici firmalarımız, finansörlerimiz, mimarı, mühendisi, işçileriyle tüm dost ve kardeşlerime huzurlarınızda şahsım, milletim adına şükranlarımı ifade ediyorum. Hazır mıyız? Evet, inşallah Osman Gazi Köprüsü'nün açılışında da bir arada olacağız. Bugün kırk kilometrelik otoyolumuzu açıyoruz. Tüm halkımıza hayırlı olsun. Rabbim kazadan, beladan bizleri muhafaza etsin diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, İstanbul